Bugün iki Türk markası togg ve Volta'nın yanındayız. Volta biliyorsunuz A yüz bir'de satıldıktan sonra çok popüler oldu. İkisi de elektrikli araç. Açıkçası ben Çin malı zannediyordum. Türk malı olduğunu duyunca ben de şaşırdım. Türkiye'de üretiliyor. Ee, aynı zamanda birçok yabancı ülkede de, Çin'de dahil oralarda da işbirlikleri var markanın. iki bin onda kurulan bir Türk markası. Ee, bu şekilde e, Murat Bey bu aracı kullanıyor. Memnun musunuz? Biraz aracınızdan bize bahseder misiniz?
Gayet memnunum.
Kaç, kaç kilometre gidiyor? Nasıl?
on lira şarjla elli kilometre gidiyor. Hızı yazın değişiyor.
on liraya elli kilometre yapıyorsun. Bedava.
Kışın kışın daha da düşüyor o kilometre. Yazın artıyor.
Evet.
altmışa altmışa kadar çıkıyor.
altmışa kadar çıkıyor.
Hızı en fazla elli. Daha hızlı gitmiyor.
Olsun.
elli biri anca gördüm.
Ya böyle daha küçük yerlerde, yani yazlık yerlerde, daha böyle kırsal yerlerde, daha şehir içinden ziyade bu tip yerlerde çok güvenli kullanabileceğiniz bir araba.
Zorlayınca.
Çünkü büyük yerlerde kaza tehlikesine karşı riskli olabilir. Ama burada çok daha pratik kullanım sağlayabilirsiniz. Yani gideceğiniz yerlere hem de masrafsız bir şekilde gider gelirsiniz. Ayrıca ev prizinden şarj oluyor. yedi sekiz saat sürüyor dedin galiba şarjı.
Evet, sekiz saatte oluyor.
sekiz saatte full batarya şarj oluyor. iki K W toplam batarya bataryası var. Bununla da çok hız yapmadığı için elli kilometreye kadar rahatlıkla sürüyorsunuz. Gerçekten çok ekonomik ve avantajlı oluyor. üç kişiye kadar alıyor. İçini de gösterelim şu şekilde. Çift taraflı kapısı açılıyor baktığınızda. Yani iki kolunuzu birden dışarı çıkarabiliyorsunuz. Şöyle bir direksiyonun ön koltuğu. Burada da yani bir kişi rahatlıkla oturabilirken daha minyon iki kişi de yan yana sığabilir. Şu şekilde gerçekten güzel bir tasarımı var. Şöyle ufak minik tekerleri var.
Çelik jantı.
Jantları çelikmiş. Üstteki sunroofunu şöyle görüyorsunuz. Çift taraftan camları da açılıyor. Arka taraftaki camı da açılıyor. Nasıl şarj ediyoruz? Bir de ona bakalım. Şurada bir şarj giriş yeri var arkada. Kendi beraberinde verdiği şarj aleti var. Buraya takıyorsunuz. Onu da şu şekilde
Burada iki kırmızı, bunlar yeşil olunca şarjı dolmuş oluyor.
şu şekilde normal prize takıyorsunuz, ev prizine. Kırmızılar yeşil olduğunda da dolmuş oluyor dediğiniz gibi. Önde de görüyor muyuz şarjın ne kadar olduğunu?
Yok, araba kontak kapalı olması gerekiyor.
Küçük ama etkili diyebilir miyiz? Gerçekten bu şekilde yerli sermaye desteklenmeli. Evet, çok tasarruflu. Gerçekten de. Şimdi arabamıza geçiyoruz. Murat Bey ön koltuğa geçti. Ben de şu arka koltuğa geçip çekime devam edeceğim. Şöyle tek kapıdan girdik. Diğer kapıyı da kapatalım.
Evet, şimdi ara, aracımızın frenini tam olarak basmayınca araba çalışmıyor. Vitese geçmiyor. Kontağı çevir, kontağı çeviriyoruz.
Tam frene basıyoruz.
D'ye otomatik vites.
Şurada vitesi elle ayarlanıyor.
D'ye takıyoruz. El frenini indiriyoruz ve araba devam ediyor gitmeye.
Normal bir el freni mevcut. Şu an başladık.
Bildiğiniz otomatik arabadan hiçbir farkı yok. Otomatik camlarımız mevcut iki tarafta.
İki tarafta elektrikli. Yani bu fiyata gerçekten iyi.
Kışın
Biraz fazla sallıyor yalnız.
sunroofumuz var. Yollar düzgün yolda kullanmak daha mantıklı bu arabaları.
Şöyle sunroof'u mevcut.
Köy yolunda falan pek tavsiye etmiyorum.
Virajlar tehlikeli olduğunu söylemiştin.
Virajlar otuzla otuzu geçmemek lazım virajlara girerken. Araç biraz yüksek olduğu için ve şasisi kısa olduğu için yıkılma tehlikesi, devrilme tehlikesi daha yüksek.
Yani araç ince bir araç, dar, şasisi dar ve yüksek bir araç nebzen darlığına göre. O yüzden virajlarda devrilme ihtimali var. Ee, çok hızlı girmemek gerek virajlara. Şu an yaklaşık otuz kilometre hızla devam ediyoruz. Gerçekten düz yolda hiçbir sıkıntısı yok. Gayet iyi. Ama kasislerde çok sallanıyor.
Tekerleri küçük olduğu için
Evet, ufak tekerleri var. Yani sonuçta bu araçta ucuz ve kullanışlı olması ön planda. Yani hem şarj tüketiminin az olması hem de ucuz olması burada istenilen. Yani bu şekilde halka daha ulaşılabilir olması. Yani togg da mesela e, halkın arabası ama togg gerçekten pahalı. Yani ulaşılması zor. O yüzden bu mantık daha doğru bence. Togg'tan da bu tip bir araç bekliyoruz. Togg da bu tip bir araç üretirse gerçekten satış patlaması yaşar. İnşallah en kısa sürede vardır projesinde ve gelir. Yani bence milyonlar satar yani bu tip araç. Çünkü küçük yerlerde çok kullanışlı. Şu an dönüş alıyoruz. Evet, tek yolda dar alanda rahatlıkla döndü.
dar alanda dönebiliyoruz. Burada çakmaklığımız var.
Radyosu da var herhalde.
Radyosu var. Bluetooth'la bağlanabiliyoruz.
Ya benim yanımda da şöyle geniş bir yer hala mevcut mesela. Bir kişi daha yanıma sığabilir. Sunroof'u da var şu şekilde. Evet, müziğimizi de açtık. Bu şekilde.
Burada kışın e, cam buhar olduğu zaman buharı gidermek için fan yapmışlar. Az bir de olsa klima yok.
Kliması var mı? Kliması yok herhalde değil mi?
Klima doğal klima.
Klima yok.
İki camlar açık, sunroof açık, arka cam açık.
Kışın biraz zor o zaman. Arka cam da şu şekilde açılmış. Göstereyim, açılıp havalanabiliyor. Yani gerçekten yazın efil efil esiyor yani araba şu anda. Yani özellikle Çeşme'de, Bodrum'da, yani bu tip yerlerde bu araba çok iyi olur. Çünkü orada genelde motor kullanımı yaygın. Ama bu daha kullanışlı. Hem trafikte de akar gidersiniz. Rahat rahat da park edersiniz.
Hem de çok çok uygun. Yani benzer Citroen Ami'ler dört yüz bin lira bandıyken bu şu an iki yüz kırk bin lira bandında. Murat Bey, siz kaç paraya aldınız bu aracı?
A yüz birden ben yüz yetmişe aldım.
Murat Bey A yüz birden yüz yetmiş bin liraya almış.
Bayide iki yüz kırk bin liraydı.
Evet, bayide iki yüz kırk şu anda.
Ama A yüz birden e, bir ay sonra falan geliyor ama evrakları falan bir, bir buçuk ayı buluyor.
Normal araç gibi plakası var.
Evet. İki tane plakası var.
Yani vergisi nasıl peki?
Vergi yok.
Vergi yok mu?
Sigortası yok.
Sigortası yok.
üç yıl sonra sıfır araç gibi muayenesi var sadece.
Sigortası ve vergisi yok yani.
Yok.
Sen bizim ödediğimiz gibi o M T V'yi ödemiyorsun.
Ödemiyorum, yok.
Çok iyi. Harikulade gerçekten.
Geldi.
En güzeli de istediğiniz ev prizine takıp şarj edebilmeniz. elli kilometrelik menziliniz var ama bir yerde uğrayıp tanıdığınız bir yerde takıp oradan da devam edebilirsiniz. Yani bu açıdan şu an bayağı hızlı gidiyor yani. Şu an kırk iki kırk üçü gördüm ben.
kırk dört.
kırk dört oldu. Top speed yapıyoruz. Top speed kırk dört mü? Bas bakalım sonuna kadar.
Yok, şu an
kırk dört.
şarjı biraz az olduğu için
Şu an kırk dördü gördük. kırk beşi gördük. Evet, maksimum kırk altıyı gördü. kırk yedi. İşte küçük araba bize çarparsa bak şimdi karşımızdan araba gelince hızımızı mecbur düşürdü. kırk yediyi gördük maksimum yani. Kendisinde kırk beş yazıyordu. Biz daha fazlasını gördük. Yani bunu yavaş kullanın. Virajlara hızlı girmeyin. Ee, daha güvenlikli. Çünkü kaza anında küçük arabalar biliyorsunuz, e, kütleden dolayı o momentumdan savrulan hafif olan araba olur. O yüzden dikkatli bir şekilde kısa mesafelerde kullanabilirsiniz. Ben ana yola çıkılmaması taraftarıyım. Ana yolda kullandınız mı Murat Bey?
kullandım. Ee, kendi şeridinizden e, ortalığı, ortaladıktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Kenara kaçarsanız sizi yok sayıp e, kenar iki araba yan yana geçmeye çalışabilir. Ama
O zaman kendi şeridini koruyup devam etmen gerekiyor.
kendi şeridinizi koruduktan sonra kenara kaçmadığınız sürece bir sıkıntı olmuyor.
Evet, sağ şeritten güvenli güvenli gidebilirsiniz. Bu şekilde teşekkür ediyoruz Murat Bey.
Ben teşekkür ederim.